Merhaba arkadaşlar,
8 nasıl açıklanamıyormuş ya?
ben Nygma.
Korkunçsa kapatırım.
Bugün daha çok gerilim dolu bir video ile karşınızdayım. İnsanların ve çoğunlukla güvenlik kameralarının kayda aldığı bazı görüntülerde garipliklerle karşılaşıldığına şahit oluyoruz. Çoğu zaman bunların mantıklı bir açıklaması oluyor. Bu konuda
Kardeş senin evinde böyle bir bak. Senin evinde böyle bir kamera açısı varsa zaten ben inanmam buna. Geç, bu korkunç değil. Senin evinde böyle bir kamera açısı varsa ya porno çekiyorsun ya da fake video hazırlıyorsun. Yani bunun gerçek olma imkanı yok.
yaptığım bir videoda bundan zaten bahsetmiştim. Fakat her zaman yaşanan bu olaylar bir mantık çerçevesine oturtulamayabiliyor. İşte birazdan görecekleriniz de bunlara ait
Ah siktir lan, arkadan vantilatörü vurmuş.
görüntüler olacak. Açıklanamayan olaylara ait esrarengiz görüntüler.
Ya siktir, inanmam bunlara, dur ya. Arkadaşlar korkunç değil. Kağıt oynuyor yani. Kağıttan da korkmayı verin.
İlk görüntümüz 2016 yılına ait. Mahalle arasında oynanan bir voleybol maçı. Akşam saatlerinde oynanan bu sıradan maç birazdan çok daha sıra dışı bir hal alacak. Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak isterken top alan dışına çıkıyor. Bu kişi topu almak için sahanın dışına çıkıyor.
Bı!
Bir süre sonra döndüğünde bu kişinin gölgesinin olmadığı görülüyor. Diğer herkesin gölgesinin göründüğü maçta gölgesi olmayan tek kişi o.
Var abi işte şu gölgesi değil mi amına koyayım ya? Tamam işte şu adamın gölgesi. Gölge değil mi kardeşim bu?
Ve bu kişi geldikten çok kısa bir süre sonra
Ana onun gölgesi değilmiş lan. Ya bu gerçek olamaz ya.
sahayı aydınlatan ışıklar kapanıyor. Yani elektrik gidiyor. Kısa sürede yaşanan bu olayları izleyenler olanlara hiçbir anlam veremedi.
Gölge işte yürüyor bak. Editlemişler amına koyayım.
Diğer bir görüntümüz havalimanına ait. Görüntülerde yolcuların uçaktan ayrılıp havalimanına giriş yaptığını görebilirsiniz. Fakat biraz daha bekleyin ve izlemeye devam edin. Kamera zoom out yaptığında ortada herhangi bir uçak olmadığını görüyoruz. Gördüğümüz bu ürkütücü şey geçit boyunca yürüyen insan benzeri figürlere ait.
Hiçbir uçağa bağlı olmayan bu geçitten yürüyen bu insanlar nereden geliyor? Bu konudaki açıklayıcı teoriler
Kardeş aşağı kattan çıkmışlardır ya.
de oldukça ilginç. Kimileri onların başka bir köprünün yansıması olduğunu söylüyor. Fakat dikkatli bakıldığında bana pek de yansıma gibi gelmedi. Çevrim içi olarak yüklenen
<laughs> Cu. <laughs>
bu görüntüler gizemini halen koruyor. Şimdiki görüntüler bir polis kovalamacasından. Saat gece
Polisler şey yapıyormuş, onu Instagram'ı gördüm. Arabayı kontrol ederken arabanın arkasına şöyle parmağını bırakıyormuş.
yarısından
Hani ben bu arabayı kontrol ettim, kaçar da bir şey olursa hani parmak izini orada bırakıyormuş delil olarak.
hemen önce. Polis ekiplerinin şüphelendiği bir araç dur ihtarına uymayarak kaçmaya başlıyor. Zigzaklar çizerek polisleri yanıltmaya çalışıyor.
The officers watching this tape get only a quick glimpse of the man behind the wheel.
Fakat bir süre geçtikten sonra
A fence at the end means
demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki bir anlığına soyutlaşmış gibi öylece geçip gidiyor. İnanılmaz süre geçtikten sonra
A fence at the end means
demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki bir anlığına
Ya o doğru yerden geçmiştir. Sağdan soldan geçmiştir. Polis yanlış yere bakmıştır. Polisin hatası. Böyle bir şeyin gerçek olma imkanı yok, inanmıyorum.
soyutlaşmış gibi öylece geçip gidiyor. Hemen
Lan adamın böyle bir gücü olsa adam polisten mi kaçar amına koyayım? Fıt yapar zaten, yok.
arkasındaki polis aracı kamerasından çitlerin halen olduğu gibi durduğu görülüyor. Bu olay Amerika'da bir dönem Ghost Car yani hayalet araba olarak konuşuluyordu. Açıklanamayan olaylardan bir diğeri yolculuk sırasında kaydediliyor.
Going on? It literally is just right there.
Uzaktaki bir uçak araç içerisindekilerin dikkatini çekiyor. Uçak aracın geldiği yöne doğru durmakta. Fakat hiç hareket etmiyor gibi.
Plane is not moving. It seriously is not moving.
Arabadakiler uçağa doğru yaklaştıklarında onun hiçbir şekilde hareket etmediğini görüyor. Sanki havada asılı kalmış gibi.
Plane is just still.
Buna çok benzer bir başka görüntü de yine aynı
E aman bunu kuşlar da yapıyor bunu. Ya bunun açıklaması %100 vardır da. Onu kuşlar da yapıyor, biliyorsunuz değil mi? Havada kalıyor böyle.
şekilde bir uçağın havada öylece hiç hareket etmeden durduğunu görüyoruz.
It's not moving. It's not moving.
Hiçbir ilerleme kaydetmeyen bu uçak arabada duranları hayretler içerisinde bırakıyor. Bir mantık arayışı içerisine
Ya bunun %1 milyon açıklaması vardır arkadaşlar. Araştırsak buluruz ya.
girersek çok kuvvetli bir rüzgarın uçağın ilerlemesini durdurduğunu ve bir süre aynı yerde kalmasına sebep olduğunu düşünebiliriz.
Aynen.
Fakat hemen
Ağaçlar da hareket etmiyor diyecek.
altta duran ağaçlara bakarsanız hiçbir rüzgarın olmadığını net bir şekilde görebilirsiniz. Bu uçaklar nasıl oluyor da havada asılı bir şekilde kalabiliyor? Sanki oraya sabitlenmişler gibi. Oldukça ilginç bir görüntü. Bir diğer kayıt stadyumdaki bir soyunma odasına ait. Görüntüde kapının kendi kendine çarptığını duyan görevli bunu kontrol etmek istiyor.
Concha de la lora. La concha de la lora.
Kapıyı ve arkasını kontrol ettiğinde hiç kimseyi göremiyor. Fakat bir süre sonra ekrandan
Ya! <laughs> Messi'nin ruhu geçiyor amına koyayım.
ekrandan bir gölge geçiyor.
O buna harbi inanmam bak yani. Ben bazı şeylere inanırım ama bunlara inanmam yani.
Görevli o an bunu fark etmiyor ve içeride birinin olup olmadığını kontrol etmeye devam ediyor. Devamında hiç kimseyi göremiyor ve biraz da korkuyla oradan bir an önce çıkmak istediğini söylüyor. Kapının kendi kendine nasıl çarptığı ve görüntüdeki gölgenin
La arkada arkadaşı vuruyor işte. Orayı da editlemişler.
ne olduğu bilinmiyor. Sıradaki videoda elinde büyükçe bir oyuncak bebeği tutan genç kızı görüyoruz. Oyuncak bebek oldukça gerçekçi görünmekte. Genç kız bu oyuncak bebeği kendiyle birlikte görmek
Vallahi büyüyünce kızım olsun. Çocuğum kız olursa harbi diyorum, derim ki kızım benden ne istersen iste, benden oyuncak bebek isteme. Almam. Almam.
için arkadaşından videoya kaydetmesini istiyor.
No manches, mira.
La kafasına bir koyarım onun var ya. <laughs>
Oyuncağın yüzünü çevirip ona doğru bakmasıyla genç kız korkarak elindeki oyuncağı bir anda fırlatıp atıyor.
Oyuncak bebeğin ona doğru bakması kameraya yansırken bu ürkütücü görüntü sonrası genç kızın bir daha oyuncaklarla arasının hiç de iyi olamayacağından eminim.
Ya arkadan arkadaş eliyle çevirmiş işte ya.
Kızların tepkilerine baktığımda oldukça gerçekçi görünüyor. Eğer bunun pilli bir bebek olduğunu düşünürsek ellerinin veya bacaklarının da hareket etmesi beklenebilirdi. Sadece kafasının değil. Özellikle kafasını çevirip onu tutan kişiye bakması da oldukça ilginç. Bu paranormal bir olay değilse buna neyin sebep olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok.
Ya vardır, elektriklidir, bir şeyi vardır kardeş ya. Yukarıdan ip bağlamıştır, çeviriyordur. İmkanı yok ya.
Çevir bir 7 saniye uzunluğundaki gibi. Şimdi videoya devam etmeden önce bize daha önce de sponsor olmuş Binomo'dan 7 Binomo'yu indir küçük sonra ailesi bilirsiniz. 2016 yılına ait başka bir görüntü. Çocuklarının evde bir şeyler oluyor diye şikayet etmesi sonucu ailesi eve bazı açılardan kameralar yerleştiriyor.
Siksen evime böyle kamera yerleştirmem. Harbi diyorum. Evime kamera yerleştirmem. Abi hırsız mı giriyor? Gir baba. Gir baba, soy amına koyayım. Ben o kamerayı koymam evime. İzlemem ben onu ya.
Bir süre sonra sağ köşede duran oyuncak bebek kendi kendine hareket etmeye başlıyor.
Ya. Amına koyayım onu.
Küçük kız o sırada bunun farkına varmıyor. Fakat olanlar bununla da sınırlı kalmıyor.
Şimdi bir elektrik gider gelir.
Bundan 4 gün sonra salondaki kamera kayıtları. Küçük kız içeride dersiyle ilgileniyor. Kısa süre sonra masanın üzerindeki kağıtlar havalanmaya başlıyor. İçeride rüzgar olmadığı halde. Çünkü ne küçük çocuğun önündeki kağıt savruluyor ne de saçlarında bir hareketlilik oluyor.
Ya bir şey diyeceğim bak, şuralarda bak. Videonun şurasına dikkat edin. Bak çekeyim kameramı. Bir dakika.
Çocuğun önündeki kağıt savruluyor ne de saçlarında
Gördün bak, şuralarda bir oynama oluyor. Kardeş edit olduğu belli.
bir halde. Çünkü ne küçük çocuğun önündeki kağıt savruluyor ne de saçlarında bir hareketlilik oluyor. Küçük kız
Anladın mı? Videonun şurası kızın videosu, şurası da farklı bir video. Birleştirmişler.
devamında odadan korkarak uzaklaşıyor. Dikkatimi çeken şey ise herhangi bir bağırma tepkisinde bulunmaması ya da evden birini çağırmak için seslenmemesi.
Evet, bir kere öyle bir şey olsa kız ben götümü yırtarım lan. Ben orada resim çizeceğim, orada kağıtlar oynayacak. Aa diye bağırırım.
Kız devamında odadan korkarak uzaklaşıyor. Dikkatimi çeken şey ise herhangi bir bağırma tepkisinde bulunmaması ya da evden birini
Ulan bir kere biz Kadircan'la evde oturuyorduk.
Annemle babamın odasından ses geldi. Kadircan'la biz evde tekiz, o zaman küçüğüz. Kadircan'la ben ortalığı ayağa kaldırdık. Komşuyu çağırdık. Elimize bıçakları aldık. Odaların perde aralarına bıçakla giriyor. Sanki adam gelse bıçaklayacağız. 5 yaşındasın. 8 yaşında mı neyim? 8 yaşındayım, Kadircan da 11 ya. Küçüğüz yani. Ya da işte 10 yaşındayım, Kadircan 13 yaşında falan. Anladın mı? Küçüğüz. Elimizde bıçak odaya falan giriyoruz. Yani ortalığı kaldırıyorsun yani. Ne olursa olsun bir şey yapıyorsun, anladın mı? Ondan sonra şey olsa hani, anladın mı? Adam çıksa sanki bıçaklayacaksın amına koyayım. Elinde bıçak var. Geri zekalı.
Çağırmak için seslenmemesi. Muhtemelen evde onun dışında hiç kimse
Tabii oğlum, bizim Sıdıka teyze vardı, hemen onu çağırdık. Onunla beraber inceledik. Biz elimizde bıçak böyle amına sik kadar boyuyla eline bıçağı almış.
yok. Çocuk kısa süre sonra tekrar geri dönüyor. Ama
Ya kardeşim. Çocuğun hareketlerine bir bakın ya.
tekrar geri dönüyor.
Bu rol oğlum işte.
Ama olaylar bu sefer daha da şiddetleniyor.
Video kesinlikle oynanmış. Bu gerçek olamaz. Böyle şeylere inanmayın arkadaşlar.
Yaşanan bu paranormal olayın gerçekçiliği sorgulanabilir. Fakat ailenin daha önce neler yaşadığı ve hangi sebepten bu kameraları taktırdığını
Ya aile işte para kazanmak istiyor. Viral bir şeyler çekmeye çalışmışlar.
bilmiyoruz. Paranormal vakalar göz ardı edilmeyecek derecede kabul edilebilir olaylardır.
Amına koyarım lan, korku filminin şeyini açıyorsunuz bana.
Birçok insan özellikle çocukluğunda bu tür durumlarla karşılaşabilmekte. Netflix'te bulunan Haunted yani Lanetli isimli dizi serisinde insanların yaşadıkları, gerçek olduğu söylenen paranormal olayları izleyebilirsiniz. Peki sizin başınızdan geçen paranormal bir olay oldu mu?
Bizim köydeki hikayeyi biliyoruz işte. Kara kuzu hikayesi. Anladın mı kardeşim? Rahmetli babaannem yaşasaydı anlattırırdım size.
Bu tarz
Mına kodumun battalı, altıma sıçtım. Battal. Gel oğlum. Şımarma bak içeride. Battal.
Battal. Amcık sinek kovalıyor ya.
İçeriklerin gelmesi için videoyu beğenmeyi,
Arkadaşlar size söylemek istediğim şey böyle şeylere inanmayın. Allah yardımcınız olsun. Yani inanmayın ya, şunun gerçek olma ihtimali yok kardeşim.
rüzgar
Böyle bir şey yok. Bu tamamen palavra, götten uydurma bir şeydir. Böyle bir şeyin olma imkanı yoktur. Bu kadar basit. Böyle bir şey olsaydı benim her zaman aklıma gelen tek şey var. O kadar lolde molde Allah'a küfür ediyorlar. Dine küfür ediyorlar. Ona küfür ediyor, buna küfür ediyor. Amına koyayım. Bunlara bir şey olmuyor da bana mı bir şey olacak? Adam cine küfür ediyor, cine şey yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. En basit şey. Adam dine küfür ediyor, ona küfür ediyor, buna küfür ediyor. O adama bir şey olmuyor, gelecek bana. Siktir lan amına koyayım. Siksen inanmam o yüzden. Siksen inanmam. Aynen kanka, içine cin girmiş lol oynuyorlar amına koyayım. Boş boş konuşmayın oğlum ya.
Son zamanlardaki bazı
<laughs> Allah Allah. Yasuo ile midde feed diyorlar değil mi amına koyayım? <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
videolarımda sizlere böyle ufak ufak iptal edilen